Merkezi hükümet her türlü yetkisini kullanarak Mersin'e yapması gereken her türlü yatırımı şu ana kadar gerçekleştirdi. İşte en son Akdeniz oyunlarını gerçekleştirdik. Yunanistan iflas etti biliyorsunuz. Akdeniz oyunlarını organize edemeyince Türkiye buna talip oldu ve Sayın Başbakanımız bunun garantörlüğünü sağladı ve Mersin'imize, Türkiye'mize kazandırdı, Mersin'imize hediye etti. Mersin'imizi inşallah bundan sonra üstüne işlemek, marka şehir haline getirmek, cazibe merkezi haline getirmek daha kolay olacak inşallah. Bunun başlangıcını Akdeniz oyunlarıyla Allah'a şükürler olsun yaptık. Diyorum ki on beş bin sekiz yüz kilometre kare Mersin coğrafyasında yaşayan bir milyon altı yüz seksen iki bin hemşerilerimiz artı bu coğrafyada yaşayan bütün canlıların belediye başkanı olacak. Böylesine bir hassasiyetle inşallah e, çalışmalarımızı yürüteceğiz. Ve yaradılanı yaradandan ötürü sevdiğimiz için bunu yapacağız. Halka hizmeti, hakka hizmet gördüğümüz için bunu yapacağız. Bugüne kadar Allah'a şükür ben bütün yaşamım boyunca, bütün memuriyet hayatım boyunca, bütün yöneticilik hayatım boyunca hiçbir şekilde e, insan ayrımı yapmadan, kim olduğuna bakmadan en güzel şekilde hizmet etme noktasında olağanüstü gayret etmiş bir kardeşiz. Bir taraftan devletteki görevlerimizi yürüttük, bir taraftan hemşerilerimize de yakından ilgilendik. Mersin'e Allah'ın izniyle hak ettiği yatırımı çekip yatırım açığını ortadan kaldıracağız. Ve bunları yaptığımız zaman da değerli arkadaşlar gerçek manada Mersin'de fakirliği, fukaralığı, işsizliği ortadan kaldıracağız. Daha fazla yatırımcı geldiği zaman daha fazla üretim anlamına gelir. Daha fazla istihdam anlamına gelir. Daha fazla ihracat ve katma değer üretmek anlamına gelir. İnşallah biz Mersin'imizi dünyayla buluşturacağız. Dünyaya açılmış bir Mersin'i, dünyayla yaşayan, dünyayla barışan ve rekabet eden bir Mersin'i beraberce imar edeceğiz, beraberce inşa edeceğiz inşallah. Ha, bunu yaptığımız zaman Mersin gerçek manada hızlı bir şekilde hak ettiği noktaya gelecek. Ve Mersin'in rantını, Mersin'in imkanlarını, gelirini bütün Mersinliler inşallah paylaşacak. Şimdi olduğu gibi küçük olsun ama önemli bir kısmını sadece belli bir zümre paylaşsın. Böyle bir şey yok. yüz senedir sadece hayal olan ama hiçbir şekilde kazma vurulmayan Mersin-Antalya yolu hızlı bir şekilde inşa ediliyor. Ve burada değerli arkadaşlar, ben Ekonomi Bakan Yardımcısı olduktan sonra yaptığımız bir çalışmayla orada ufak bir revizyon da yaptık güzergah itibariyle. Amacımız tamamen hem yolu daha kısaltmak, daha konforlu hale getirmek, hem de yerleşim yerini, tarım arazileri ve turistik bölgeleri, turizm bölgesi olabilecek e, potansiyel taşıyan e, koylara, bölgelere zarar vermemek adına güzergahımızda ciddi bir revizyon yaptık. Bugün şehrin göbeğinde Soli var mesela.
Yumuktepe var. Hiçbir şekilde değerlendirilememiş. Hiçbir şekilde imar edilmemiş. Hiçbir şekilde gün ışığına çıkarılmamış. İşte bütün şehrimizin tarihi, tarihi dokuları yavaş yavaş e, unutulmuş, yok olmaya yüz tutmuş. İşte balıkçı e, pazarından tut, yoğurt pazarına kadar hakikaten sahip çıkılmamış, böyle köhneleşmiş, artık böyle insanların gelip ziyaret etmek istemedikleri yerler haline gelmiş. İnşallah buraları e, ciddi manada restorasyondan geçirerek hem turizme kazandırmış olacağız. Dışarıdan gelen turistlerin şehre girdiği zaman biraz böyle vakit geçirebileceği ve insanlarımızın gidip oralarda daha rahat vakit geçirebilecekleri, hoşça vakit geçirebilecekleri ve belli bir estetiği görebilecekleri mekanlar haline inşallah getireceğiz ve bunları da turizmimize kazandıracağız. Ve buradan ben sözlerime son verirken de bütün Mersin coğrafyasında yaşayan bütün hemşerilerimizin, bütün dostlarımızın, kardeşlerimizin, akrabalarımızın hepsinin yeni yılını şimdiden kutluyorum inşallah. iki bin on, iki bin on dört yılına inşallah tamamen farklı bir vizyonla, farklı bir bakış açısıyla inşallah gireceğiz ve otuz Mart'tan itibaren Mersin'de yeni bir çağ, yeni bir dönem, yeni bir devri beraberce açacağız. Yeni Mersin'i hep beraber imar ve inşa edeceğiz değerli arkadaşlar. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah beraber iyi maşallah. Desteğinizi bekliyoruz. Desteğinizi bekliyoruz inşallah. Bir organizasyon yaparsanız da memnuniyetle geliriz yani. Merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Çok memnun oldum. Hayırlı seneler. Sağlık, sıhhat. Hadi Allah. Çok güzel. Kaç kişilik? İki kişilik burası.
Mustafa Bey, buyurun. Yarın yetmiş yediye giriyorum.
İyi maşallah. İyi maşallah.
Doğum otuz yedi.
Maşallah. Maşallah.
Evet. İnşallah siz de, inşallah siz de amin.
Hayırlı seneler diliyorum inşallah. Sağlık, sıhhat içerisinde bir sene diliyorum.
Amin.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz Allah'a şükür. Hayırlı seneler. Mutlu, mutlu seneler inşallah. Ha, merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet Hüseyin amca, sana da hayırlı seneler inşallah. Ha, Hüseyin amca nasılsın? İyi misin? Merhaba. Nasılsın hocam, iyi misin? Otur sen de. Ha, tamam. Ben Mustafa Sever ben. AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayım. Ekibimizle beraber sizlere yeni yıl kutlamasına geldik. Sağ olun.
Ballı, Ereksi, ha, Ballı, Ballı en uzak köy. İnşallah her şeyde geleceğim buraya. Tamam mı? Biz varız ya. Öyle canını sıkma yani.
Bir ne yapayım? Gelen gidelim olmayınca sizleri görünce duygulanıyorum.
Bak, bak, bak bir sürü bir, bir sürü kızlarım var bak, bir sürü çocuklarım var.
Hep duygulanıyorum. Onun için bize gidiyorsunuz daha ne yapayım?
Biz yaşlılarımız adına da e, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum size. İnşallah yine görüşmeye devam edeceğiz yani.
İnşallah. İnşallah. Tabii burada arkadaşlar inanın Rabbim hakkınızda, hakkımızda hayırlısını nasip eder inşallah.
Yaratılanı yaradandan ötürü seven bir insanım. Mustafa sever. Başkanım. Sever yani bu bilerek olmuş bir isim. Değerli arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla Allah'ın izniyle biz burada bunları başardığımız zaman Mersin'imizdeki bu barış, huzur ve hoşgörü ortamının daha da derinleşmesine inşallah sonsuza kadar sürmesini temin Allah alacağız. İnşallah burada benim bu yola çıkarkenki amacım e, Mersin'imizi hak ettiği noktaya taşımak adına Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere on üç ilçede inşallah seçimlerde başarılı olmak ve buradan yapacağımız katkıyla da inşallah Mersin'de hizmeti tekamüle erdirmek. Son derece zeki insanlar yaşıyor ülkemizde. E aynı zamanda belli bir tecrübeye sahip sanayicilerimiz var, iş adamlarımız var, e, tüccarlarımız var, dış ticaretçilerimiz var. Yani hemen onu kar topu gibi hızlı bir şekilde büyütebilecek bir şey var. Altyapı da var aslında yani. Yeter ki önünü açacaksın, önündeki engelleri kaldıracaksın. Ha, bunları, bunları yapmaya talip. Sadece bize gelen hemşehrilerimizi beklemedik. Biz de onlara gidip gerekli çalışmaları yaparak, anlatarak hangi projeleri buralarda gerçekleştirebiliriz? Daha fazla katma değer nasıl burada üretilebilir? Bunların hep takipçisi olduk. Şimdi tabii bu süre zarfında edinmiş olduğum çeşitli sektörlerde, çeşitli konulardaki deneyim tecrübemi, uluslararası deneyim ve tecrübemi, yöneticilik tecrübemi inşallah Mersin'in ve Mersinlilerin hizmetine sunmak için AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak karşınıza çıktım. Ve burada yanlış anlaşılmasın, kesinlikle makama talip değilim. Allah'a şükürler olsun, her türlü makamı yaşamak, tatmak nasip oldu. Tamamen hizmete ve hizmetkarlığa talibim değerli arkadaşlar. Oldu başkanım. Hadi. Allah'a emanet olun. Kendine iyi bak inşallah, tamam mı? Hemen hemen mesaj yaz, ben bakan yardımcısıyla görüşeceğim şeyler. Dışişleri Bakan Yardımcımıza hemen mesaj atacağım, telefon açacağım, tamam mı? Hemen onu yaz gönder.